Merhaba sevgili dostlarım. Bugün takipçimizden gelen bir olayı sizlere anlatacağım. İyi dinlemeler. Merhaba, benim adım Aslı ve kuzenim Ali ile yaşadığımız bir olayı anlatmak istedim. Geçen yaz güzel bir günün ardından saat sıfır bir otuz sıralarında kuzenimle evden kaçtık. Köydeydik ve diğer köylüler bizi görmesin diye ormanlık alana iki üç kilometre kadar yürüdük. Yağmur yağmaya başladı ve sağanak haline dönüştü. Kuzenle eve kadar bu halde koşamayacağımızı biliyorduk. Çok dikkat çekerdik. Bu yüzden bir ağacın altında ıslansak da beklemeye başladık. Bu sırada terk edilmiş bir evin içinden ışık hüzmesi gördük ve kuzenimle bayağı tartıştık. Çünkü o harabeydi. Ben yağmurdan korunabileceğimiz iddiasıyla kuzenimi oraya kadar sürükledim. yüz metre ilerledik. Eve girdiğimizde yağmurdan azıcık da olsa korunuyorduk. Ama o sırada kuzenim bana bir ağlama sesi duyduğunu söyledi. Ben duymamıştım ve ona saçmalamamasını söyledim. Ama on on beş saniye sonra ben de duydum. Bir bebek ağlaması gibiydi. Daha çok bir kadın ağlaması gibiydi. Ses bodrumdan geliyordu. Oraya doğru ilerledik ve kapıyı yavaşça açtık. Çok korkuyorduk ve kuzenim kaçtı. Orada tek başıma kalmıştım. Merakıma yenik düşüp içeri girdim ve orada yüzü gözü dağılmış ağlayan bir kadın gördüm. Kadın o anda bana doğru baktı ve o korkuyla kuzenimin arkasından kendi evimize kaçtım. O gün şansımıza görünmeden eve girebildim. Ama kuzenimi evde bulamadım. Korkuyla yatağıma yattım. Ama yirmi dakika sonra kuzenim odasında titrerken ve dili tutulmuş bir halde ne zaman geldiğini bilmiyorum. Ama kuzenim bir daha hiç konuşamadı.